Merhabalar, DesktopGate Client'in kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Desktopgate.com'a girelim. Demo indir sayfasında. Burada gördüğünüz gibi client olan ürünü indirmeniz gerekiyor. Bu personelimize kuracağımız bir agent. Ben bunları download etmiştim. Full package'in içinde hepsi olduğu için burada gördüğünüz gibi setup klasörüne giriyorum. Client klasörün içerisinde client setup'ım mevcut. Burada dikkat etmeniz gereken husus, kurulumu başlattıktan sonra sizden bir IP adresi isteyecek. Şu. Bu serverımızın kurmuş olduğumuz IP adresini girmemiz gerekiyor. Eğer serverımızın network içinde statik bir IP'si, yani devamlı kalıcı bir IP'si yok ise serverımızın ismini yazmamız yeterli olacaktır. Burada isterseniz kullanıcıya uyarı çıkarabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Devam diyorum. Kurulumu şimdi tamamlayacaktır. Burada eğer lisanslı ürün satın alırsanız gizli kurulum gibi özellikler de mevcut. Ya da atıyorum hani domain yapınız varsa domain yapınız üzerinden direkt hiç bilgisayarların başına gitmeden direkt deploy edebilirsiniz. Şimdilik iyi çalışmalar diliyorum.